İyi akşamlar sevgili Koç burçları ve yükseleni Koç burcu olanlar. Önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki günlerin içerisinde özellikle de ayın yirmisinden sonra ama öncesinde de sizi güzel anlamda etkileyecek diyorum. E, ayın yirmisinde sizin bu burcunuzda bir güneş tutulması gerçekleşecek. Ama bu sizi daha öncesinde, yani bugünlerde de böyle güzel anlamda etkileme, etkilemeye başlayacak diyorum. Ee, sadece ve sadece geçmişinizden şöyle bir sıyrılın arkadaşlar. Geçmişinizden bir sıyrılın. Maddi, manevi her anlamda, bu sadece aşk değil, böyle yaşadığınız sıkıntılar, korkular tamamen bir üzerinizden atıyorsunuz inşallah. Ee, ve özellikle ayın yirmisinden sonraki dönemde karşınıza çok büyük e, teklifler çıkabilir. Yeni iş teklifleri. Hatta bazılarının böyle sektör değişikliği bile yaşayabilirler ve burada bir bayan elini açmış şükür duası ediyor. Sanki çoktandır beklediği bir teklifi almış ayın yirmisinden sonraki dönemde. Yani bayramdan sonraki hafta inşallah arkadaşlar gerçekten çok güzel şeylerle karşılaşabilirsiniz. Hem maddi hem de manevi anlamda. F harfli bir bayanın elini açmış şükür duası ettiğini görüyorum burada. Demek ki bir beklentisi gerçekleşecek. Yine söylüyorum. Yaşadığınız bütün sıkıntı ve kargaşalar bitiyor. Burada da uzun boylu bir erkek, bakın kafasında kocaman bir silah. Sanki böyle patlamış namlusundan bir şey çıkıyor. Şöyle e, silah güç kuvvet demektir. İnşallah ve inşallah bu güneş tutulması, burcunuzda gerçekleşen güneş tutulması sizin hayatınıza yenilik getiriyor. Hayatınızda gerçekten büyük bir değişimle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Kimi e, şehrini değiştirebilir, kimi evini değiştirebilirler. Mekan, şehir, yani nasıl diyeyim, böyle bir parlayan ışık gibi olabilirsiniz. Maddi manevi her anlamda hayatınız değişebilir. Bambaşka bir ülkeye gidebilirsiniz. Bambaşka bir şehre gidebilirsiniz. Karşınıza çok büyük teklifler çıkacak. Teklifleri kabul ederek iş değiştirebilirsiniz. Sektör bile değiştirebilirsiniz. Böyle bir koşuşturmaca halinde olduğunuzu görüyorum. Yeni yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Bakın biri burada iki kişinin tokalaştığını, hatta birinin kafasında bayrak, bayraklı kapılarda beklentilerinizin gerçekleşeceğini de görüyorum. Eğer ki varsa atama gibi beklentiniz arkadaşlar, önümüzdeki günlerin, haftaların içerisinde bir anda beklentiniz gerçekleşebilir. Bir vakit kalmış sanki. Ben onu bir haftaya yoruyorum. M harfi çıkmış. M harfi birinin de Başka bir ülkeyle, sanki yurt dışı bulunduğu yerden başka bir ülkeyle bir beklentisi bir vakit içerisinde gerçekleşeceğini görüyorum. Hanenin içerisinde resmen yani ışıldayan bir güneş gibi, bir yıldız gibi parlayacaksınız. Bütün sanki sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız. Sanki önümüzdeki bütün engellerin kalktığını görüyorum. Bir anda hayatınızın böyle hareketlendiğini görüyorum. Ve inşallah da ve inşallah da e, o karşınıza çıkan e, teklifler ya da sürprizler, mucizeler e, sizin kabulünüzle birlikte inşallah size yarayacak. Hatta bazıları da kendini bilene değiştiriyor inşallah diyorum. Baya baya bu değişiminde sizlere yaradığını görüyorum İnşallah. Sanki böyle bazılarının tepeye doğru tırmandığını, yani bu yükseliş, bulunduğunuz yerde yükselme, bambaşka bir kapıda daha büyük bir teklifi kabul edip yönetici pozisyonunda devlet kapısında bir beklentiniz gerçekleşebilir. Kendi imparatorluğunuzu bir anda gelen bir e, sürprizle ya da mucizeyle kendi imparatorluğunuzu bilene kurabilirsiniz. Kapıların açıldığını, hatta birinin de böyle ev çıkmış, bir ev hayali gerçekleşecek yakın zaman içerisinde. Balık, kocaman bir balık, rızkınızın da açıldığını görüyorum. Hiç ummadığınız yerlerden bir haftadan sonra, yani önümüzdeki bayramdan sonraki haftayı ben daha çok diyorum. Önümüzdeki hafta da açılmalar olacak. Lakin bayramdan sonraki hafta tam böyle açılma, maddi ve manevi anlamda, parasal anlamda da böyle güzel gelişmeler ve birinin ev hayali, hatta böyle dubleks gibi, villa gibi bir ev hayalinin gerçekleştiğini görüyorum. Birileri böyle bir yerlerde kapı, iş kapısı bekliyor. O beklenen kapılardan da haber geldiğini görüyorum. Bu güneş tutulması, yine diyorum, bir güneş gibi parlayabilirsiniz. Bütün sıkıntılar, problemler bitip bütün engellerden, artık bütün kargaşalardan kurtulabilirsiniz. Aydınlığa çıkacağınız, sevinç gözyaşları akıtacağınız ve a, ekstra da göz aydınları hanenizin içerisine de, sadece size değil hanenizin içerisinde de sanki mutluluk getirdiğini, hanenin içerisindeki diğer fertlere de böyle mutluluk getirdiğini görüyorum. Gerçekten hayatınızda ciddi anlamda değişiklik olacak. Kendiniz, çoğu kişi de kendini bilene değiştirecek. Kaybettiğiniz huzuru, art, huzuru, mutluluğu artık yakalıyorsunuz. O e, kafanızdaki endişeler, panikten kurtuluyorsunuz Allah'ın izniyle. Ama hayatınızda da bayağı bir temizlik yaptığınızı görüyorum. Gitmesi gerekenler sanki defolup gidecekler. Siz böyle e, birilerini de hayatınızdan çıkarttığınızı görüyorum. Arkanızı bir şeylere arkanızı döndüğünüzü görüyorum. Hakkınızda her şeyin hayırlısı olsun inşallah. Sevinç gözyaşı akıtacaksınız.
Aşırı derecede üzerinizde nazar var. Siz kendini gösteren, e, girdiği her ortamda gösteren böyle azimli, güçlü, kuvvetli burçlarsınız. O yüzden de çok nazara geliyorsunuz. Hatta bazılarının üzerinde sanki böyle bir e, kara bir bulut varmış gibi. Bakın Arapça yazılar çıkıyor, kara yazı. Varsa ki üzerinizde kötü bir şeyler, onlardan da tamamen kurtulacaksınız. Şurada bir kuş. Resmen talih kuşu konacak. Bebek kuşun ağzında da bebek çıkmış. Bebek yenilik, yeni başlangıç. Bakın yine burada birinin en tepeye, zirveye çıkmış olduğunu görüyorum. Karşısında da böyle yine uzun boylu bir adam. Yani birilerinin de desteğini aldığınızı görüyorum bu ara. Hayatınıza yeni insanlar da gelecek. Gerek aşk anlamında gelecek, gerek ee, destek amaçlı konum olarak böyle üst düzeylerde birilerinin de desteğini aldığınızı görüyorum inşallah. Allah'ım sebep versin. Yani toplamda aslında artık adalet yerini buluyor. Yıllarca verdiğiniz mücadelenin mükafatını fazlasıyla alacaksınız. Bu arada aşk hayatınızda da çok güzel gelişmeler olacak arkadaşlar. Hayalleriniz artık bir bir gerçekleşiyor. Umudunuzu tam getirdiğiniz noktada İnancınızın mükafatını alıyorsunuz. Mücadelenizin mükafatını alıyorsunuz. Aldığınız destekler, karşınıza çıkan fırsatlar, yeni ortamlar, kendinizi bir anda böyle en tepede, ön planlarda bulabilirsiniz. Parasal anlamda da böyle bir artış görünüyor ama harcama anlamında da artış görünüyor. Onu da söyleyeyim. Böyle dolu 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 alışveriş mi yapıyorsunuz? Artık bayram alışverişi mi, kendiniz için bir şeyler yaptığınızı görüyorum. Uzaklardan sanki böyle geçmişinizden, hatta uzaklardan birilerinin geldiğini görüyorum. Denizi olan bölgelerde kimin işsel anlamda beklentisi var ise bayramdan sonraki dönemde inşallah beklentisinin gerçekleştiğini görüyorum. Ekstra da böyle para kazanma fırsatı da çıkabilir karşınıza arkadaşlar. Ekstra kısmetler, hani bulunduğunuz işin atıyorum işte ikinci bir iş şansı, ikinci bir ek gelir gibi böyle bir şeyler de olabilir. Aşk hayatınızda da gerçekten yepyeni böyle büyük bir aşkın içerisine girebilirsiniz. Yani toplamda kısa kısaca kara giden hayatınızın artık aydınlığa kavuştuğunu, ayrılıkların ayrılıkların birleştiğini, yani ayrı kalanların ama hala birbirlerini sevenlerin kavuştuğunu, hanesinin içerisinde de yıkım yaşayan kişiler, eşleriyle aralarında problem olan kişilerin de artık problemler bitiyor. Artık böyle e, kavuşmalar, huzur, kaybettiğiniz huzuru yeniden elde edeceksiniz diyorum.
Bir para akışı, bir para akışı. Yine para geliyor, yine para. Yalnız yine diyorum, arkanızdan ikili oynayan o insanlar, yüzünüze gülüp ama arkanızdan laf konuşan, konuşan insanları da artık hayatınızdan çıkarttığınızı, o kafanızdaki kurduğunuz muhakemeler tamamen bitiyor. Yalnız birilerinin sanki hastası var gibi böyle mutlulukla, böyle bir e, çok mutlu olacağınız gelen bir göz aydınıyla aynı zamanda böyle bir hasta, hani kendiniz değil ama yakın çevrenizden birilerinin de böyle bir sağlığıyla alakalı problem yaşayabilirsiniz. Onun dışında çok bir problem görünmüyor. Kutlama üstüne kutlama, mutluluk üstüne mutluluk görünüyor. İnşallah Allah'ım ne muradınız var ise versin diyorum. Ee, buradan bir de diyorum ki arkadaşlar, lütfen beni Instagram'dan takip ederseniz siz e, takip ederseniz çok sevinirim diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Allah ne muradınız var ise tez zamanda nasip etsin. Şimdiden bayramınız mübarek olsun diyorum. Allah tekrarını nasip etsin inşallah. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.